Merhaba sevgili dostlar. Bugün farklı bir konuyla karşınızdayım. Bu konuda aortanın koarktasyonu. Ne demek bu? Kalpten çıkan, vücuda temiz kanı götüren aorta dediğimiz atar damarın belli yerden sonra daralmış olması hali. Bunu aortanın darlığı denen ayrı bir, daha evvel anlattığım bir problem vardı. O bundan biraz daha farklı. Ayrı bir hastalık. Nedir bu olay? Kalpten çıktıktan sonra aorta, yani şah damar, beyne giden damarları verdikten sonraki bölümde bir yerde daralır. O daralma, kalpte duktus dediğimiz o boruya yakın bir yerde olur veya onun öncesi sonrası. Ama her halükarda sanki şah damarın boğazı orada sıkılmış gibi olur. Peki böyle bir olay nasıl bir sorun getirir? Kalbin daha fazla çalışıp buradaki darlığı aşması, daha doğrusu bu yöreye kadar, bu süreye kadar olan bu bölümde hipertansiyon dediğimiz çok yüksek bir basıncın oluşmasına sebebiyet verir. Koarktasyon tabii farklı tipleri var. Bunların içerisinde preduktal dediğimiz, daha sonraki bölümde anlatacağım. Yani bulunduğu yere göre özel bir yerde bulunan yeni doğan çocukta morarmayla, ciddi sorunlarla, çok ciddi kalp yetmezliği bulgularıyla geldiği halde klasik koarktasyon, yani bizim postduktal dediğimiz koarktasyon bu söylediğim bulguyla, yani hipertansif bir modelle gelir. Yani kalp buradaki darlığı aşmak için daha fazla çalışmak, daha fazla hipertrofiye uğramak, daha fazla duvarını kalınlaştırmak ve buradan geçebilmesi için de basıncını yükseltmek, dolayısıyla bu basıncın da beyne transferiyle burada çok ciddi beyin damarlarında genişlemeler ve kanamalara sebebiyet verecek bir noktaya doğru gidebilir. Demek ki koarktasyon şah damarındaki darlık. Peki nasıl bulgularla bize gelirler? Demin de söyledim, erken dönemde ciddi kalp yetmezliği bulgularla gelir. Veya daha sonraki dönemde bu süreci aştıysa eğer ciddi bir şekilde dinleme bulgularıyla gelir. Ee, ve bazen çok dikkat edilmezse, çok e, tanımlayıcı bulgular olmakla beraber iyi bir hikaye, iyi bir fizik muayene, iyi bir değerlendirme yapılmazsa eğer karşımıza on iki on dört yaş aralığında beyin kanamasıyla gelebilir. Dolayısıyla sonuçları son derece tehlikeli, son derece hayati tehdit edici boyuttadır. Peki böyle bir hastalık klasik olarak yeni doğan döneminde kalp yetersizliği bulgusu içerisinde değilse o zaman nasıl tanı koyarız? Dinlenildiği zaman buna spesifik dinleme bulguları var. Onun bu konuda uzman olan çocuk hekimleri veya çocuk kalp hastalıkları uzmanı bu tanıyı koyarlar.
Yani sırtta da önde de üfürümünü duyarlar. Peki daha önemlisi tansiyon ve nabız farklılıkları alınır. Yani vücudun üst tarafında tansiyon yüksek, alt tarafında zayıftır. Alt ve üst tansiyon ölçüldüğü zaman arada en az yirmi milimetre civa basınç dediğimiz önemli bir basınç farkının bulunması gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi de dikkatli bir değerlendirmeli hekim arkadaş nabızların yukarıda iyi alınıp, yani kol nabızlarının iyi alınıp kasık nabzının alınamaması veya zor alınması gibi bir durumla karşı karşıya ise ve tansiyonu da bu şekilde farklı ölçtülerse ve bu dinleme bulgularını aldılarsa koarktasyonu kolaylıkla düşünebilirler. Peki son derece önemli, son derece ciddi bulgular var. Ama biz bir şekilde tanıyı koyduk. Nasıl koyduk? Demin söylediğim gibi basit muayeneler, ekokardiyografide yüzde yüz tanı. Dolayısıyla bundan sonra tedavide ne yapacağız? Bu darlık mutlaka giderilmeli. Erken dönemde, mümkün olduğu kadar erken, hatta yeni doğan döneminde birinci seçeneğimiz yeniden daralma ihtimali yüksek olduğu için cerrahi. Ama bir ila dört yaş arasında balon, yani girişimsel olarak buraya gerek genişletme ve yaklaşık olarak otuz kilonun üzerinde veya yedi yaşın üzerinde de buraya stent koyması gibi tedavi seçeneklerimiz var. Ve tamamen e, küratif dediğimiz sonucu olumlu bir tedavi şekliyle olaya devam ederiz. Teşekkür ederim.